Türkiye İstatistik Kurumu TÜİK motorlu kara taşıtları istatistiğini açıkladı. Buna göre Ekim'de yüz iki bin dört yüz üç adet taşıtın trafiğe kaydı yapıldı. Trafiğe kaydı yapılan taşıt sayısı geçen yılın aynı ayına göre yüzde on dokuz virgül beş arttı. Trafiğe kayıtlı toplam taşıt sayısı Ekim ayı sonu itibariyle yirmi altı milyon iki yüz yirmi dokuz bin bir oldu.
Türkiye İstatistik Kurumu motorlu kara taşıtları verilerini açıkladı. Buna göre Şanlıurfa'daki araç sayısı iki yüz yetmiş bini geçti.
Şanlıurfa'da Ekim ayı sonu itibariyle trafikte kayıtlı araç sayısı iki yüz yetmiş bin iki yüz yetmiş üç oldu. Şanlıurfa'da doksan altı bin iki yüz doksan beş otomobil, sekiz bin üç yüz otuz yedi minibüs, bin altı yüz sekiz otobüs, yirmi sekiz bin altı yüz yetmiş yedi kamyonet, on beş bin kırk kamyon, yetmiş yedi bin yüz seksen altı motosiklet, kırk iki bin yüz altmış bir traktör, dokuz yüz altmış dokuz özel amaçlı taşıt bulunuyor. Şanlıurfa'da aynı dönemde yedi bin iki yüz yirmi aracında devir işlemi yapıldı. En fazla devirse otomobilde oldu. Urfa'da Ekim ayında dört bin on iki otomobil el değiştirdi. Otomobilin yanı sıra iki yüz kırk iki minibüs, yirmi iki otobüs, dokuz yüz elli beş kamyonet, üç yüz yetmiş beş kamyon, dokuz yüz on üç motosiklet, altı yüz doksan altı traktör ve beş özel amaçlı aracın devir işlemi yapıldı.